150 bin lira var.
Yok ya mal olacağı bir şey. Aldı o.
Hacı Bey Hüseyin yesin bunu.
Boğazda sen takılır.
Evet usta, bu ne? Kattığın ne bir öğrenelim ya.
Haş haş.
<laughs>
Ha? Ye, ye diyeceksin ye. Şöyle yap.
Ye bakalım ye.
Ye.
Ham yap. Oo.
Yavaş.
<laughs> Bravo. Güzel reklam oldu ama. Aferin be. <laughs>
Eysa ye bakayım bir daha. Eysa.
Gel gel, boğazda takılacak. Bu ne?
Hacı Bey Hüseyin yer bunu uyur değil mi?
Bu ne kız bu ne? Bu ne?
Çocuk sevdi demek yiyor bak.
Sen ne dedin? Boğaza takılır bu geçmez ki ya.
Usta imalat yok galiba.
Yarın var. Nasipse.
Ha, yarının tağını hazır diyorsun yani.
Evet.
İyi.
Elini yıkalım gel. Gel gel gel.
Öyle dedim. Yani Allah hakikaten gelmiyor.
Allah Allah razı olsun.
Selamünaleyküm.
Sen Cuma günü gelirler. Gelirse
Ecin, bu ne Ecin?
Bu verin diyelim.
Yağmur mu yağıyor?
Yağmur yağmıyor. O şelale.
Şelale.
Hoca ya, hoca.
Ha, sizinki mi o?
Açık konuşacağım. Annene babana varsa ona sana söyleyeyim. Tabii yine de göreceğiz. Gene göreceğiz.